Biz Kadınlar Günü için bir sergi hazırladık çocuklarımızla. Yani kadın figürünü hem olumlu hem olumsuz koşullarıyla değerlendirmek istedik. Bu yüzden çeşitli tablolar yaptık, seramikler yaptık. Bir de öğrencilerimle birlikte performans sanatı hazırladık. 4 tane kız öğrencimizle birlikte kadın figürünü hem olumlu hem olumsuz olarak değerlendirdik. Bu şekilde bir sergi hazırladık. Figürlerde ne yazık ki üzülerek söylüyorum ki şiddete maruz kalmış kadınlarımız var. Bu bizim kanayan yaramız. Bir nebze olsun bu noktaya dokunmak istedik. Bunun dışında kadının en önemli belki de özelliği olan annelik kavramı ile ilgili bir figürümüz var. Biz Elif anne figürünü canlandırdı bize performans sanatında. En kıymetlilerimiz annelerimizle ilgili bir figür. Burada yöresel kostümlerimizi kullandık. Elinde bir testi var. Bu da bizim geleneğimizi ortaya çıkaracak noktada bir obje. Hem bir doktor önlüğü kullanarak hani aslında şiddetin sadece okumamış değil de bütün çevrelerde okumuş, kendini geliştirmiş insanlarda da belli mevkilere gelmiş kadınlarımızın da maruz kaldığını anlatmak için bu şekilde bir kostüm kullandım. Avukat ama ne yazık ki şiddete uğramış bir avukat. Elinde avukat çantası ama ne yazık ki şiddete uğramış ve buna istinaden bir çalışma yaptık. Plastik makyaj yaptık öğrencilerimizle. Öğrencimiz bir gelinlik kullandı. Çocuk geline hayır derken makyajında şöyle bir detayımız var. Bir taraf kadın oldurmaya çalışılmış ama aslında bir çocuk, masum bir çocuk. Yaptığımız tuval çalışmalarında da genelde kadın figürleri kullandık. Ama kullandığımız bütün figürlerin neredeyse yüzlerinde göz, burun, ağız çizmedik hiçbir şekilde. Bunu bu şekilde performans sanatımızla bütünleştirmiş olduk ve performans sanatında değerlendirdik bu noktayı da. Bence bu serginin en önemli başlığı yani bir köy okulundan bunlar bir şekilde yapılabiliyor. Evet, imkanlarımız olmayabilir ama bir şekilde oluşturmak, bunları bahane etmeden güzel şeyler ortaya çıkarabilmek adına bence bu güzel, önemli bir sergi oldu.
Bir kız çocuğu okumalıdır. Yani küçük yaşta evlenilmemelidir. Bir kız çocuğunun okuması için öncelikle aile güveni önemlidir.
Bence kadına şiddet hayır, susma.
Kadına şiddete her zaman hayır diyoruz.
Çocuk yaşta evliliğe hayır.
Evet, şöyle bırakalım şuraya. He? Ne güzel şiddet görmüş kadınımızı temsil ediyor. Şöyle elinize kolunuza sağlık. Kolunuza sağlık kızlar. Çocuk gelinimiz. Herkes aynı şekilde tolere etmiyor. He? Geç aşağı, geç aşağı.